İdrar kaçırmanın değişik tipleri var. Bunlardan biri de stres tipi idrar kaçırma. Nedir stres tipi idrar kaçırma? Bir de ne sıklıkla görülür acaba?
Stres tip idrar kaçırma, öksürüp aksırırken ya da bir takım eforlar yapıldığında idrar kaçırması hali olarak tanımlanmakta. E, aslında en sık görülen e, idrar kaçırma tipi. Genel olarak baktığımızda hem ülke içi hem e, uluslararası araştırmalarda e, değişen oranlar olmakla birlikte yüzde ellilere varan oranlar, yani idrar kaçıran kadınların arasında yüzde ellilere varan oranlar e, saptanmakta. Dolayısıyla e, görülme sıklığı çok olan, e, birçok toplumda benzer oranlarda görülen bir idrar kaçırma tipi.
Stres tipi idrar kaçırmada cerrahi çok başarılı. Cerrahi her hastaya uygulanır mı? Bir de cerrahi dışındaki tedavi seçenekleri acaba nelerdir?
Şöyle, evet, e, sizin de söylediğiniz gibi e, cerrahi tedaviler bu tip idrar kaçırmada özellikle oldukça başarılı sonuçlar veriyor. E, kaçırmayı değerlendirdiğimizde şiddeti, sıklığı ve hayat kalitesini etkilemesi e, değerlendirilerek tedavi şekline karar verilebilir. E, her hastaya tabii ki cerrahi tedavi uygulamak durumunda değiliz. Cerrahi tedavi uygulamadığımız hastalar için de birçok tedavi alternatifleri var. Bunların başında pelvik tabanla ilgili adalelerin güçlendirilmesi geliyor. E, aslında ilk tedavi olarak neredeyse tüm idrar kaçırmalarda ama özellikle stres tipi idrar kaçırmada önerilen bir yöntem. Tabii bunun e, belli bir kişinin e, kontrolü altında yapılması, en az üç ay gibi yoğun ve ciddi belli bir programa uyularak yapılması önemli oranda başarı sağlıyor. Tabii bunun için sabırlı olmak ve bu tedaviyi uygulamak gerçekten gerekiyor. Bunun dışında bir takım elektriksel stimülasyon bazlı elektrotlar yerleştirilerek yapılan tedaviler var. Bunların çok başarılı olmadığı genelde görülmüş durumda ve şu andaki kılavuzlarda da çok önerilmiyor açıkçası. Onun dışında medikal tedaviler var. Medikal tedavileri de bugün kullanabilir, kullanılabilir olanları eğer e, göz önüne alırsak kabaca iki tane şeyden bahsetmek gerekir. Bir tanesi östrojen uygulaması. İkincisi de e, yeni e, ülkemizde de uygulanmaya başlayan e, duloksetin e, tedavisi.
E, stres tipi idrar kaçırmada ilaç tedavilerinden de söz edelim. De tabii nasıl etkilediği de merak konusu stres tipi idrar kaçırma ilaçların.
Doğru. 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 O zaman kısaca östrojenden bahsedelim. Şöyle ki özellikle e, vajinal bölgede atrofisi olan, yani östrojen eksikliğine bağlı gelişmiş atrofisi olanlarda topikal, yani bölgesel olarak, sistemik değil, yani ağızdan alınması şeklinde değil, bölgesel yani vajinal uygulamayla östrojenin etkili olduğunu söyleyen çalışmalar var. E, bu şekilde uygulandığında hem o bölgesel e, dokunun kanlanmasını e, artıran ve hem de idrar kaçırmaya pozitif yönde etkisinin olduğunu söylemek mümkün. Ne yapıyor? Direnci artırıyor e, mesane çıkışındaki kabaca. Dolayısıyla bu da stres idrar kaçırmayı azaltıyor. İkincisi ise santral, yani e, beyin üzerinden ya da sinirsel yapılar üzerinden etkili olduğunu söyleyebileceğimiz duloksetin tedavisi. E, bu tedavi de aslında stres idrar kaçırmayı tamamen kuru hale getirmek amacıyla değil, genellikle bir iyileşme sağlamak ya da ameliyat edemeyeceğimiz hastalar varsa veya çeşitli sebeplerden ameliyatın ertelenmesi gerekiyorsa o zaman bu dönem içerisinde rahatlıkla uygulanabilecek e, tedaviler ve e, pratikte de oldukça önemli bir yeri var. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz pelvik taban egzersizleri, östrojen tedavisi bir yanda, cerrahi tedavi bir yanda ve arada bu tip hastalar için önemli bir boşluk söz konusuydu. Dolayısıyla o boşluk içinde, o boşluğu da kapatması ve o tip hastaları da içermesi açısından oldukça faydalı bir tedavi olarak ortaya çıktı. Tabii e, uygulaması nasıl olacak? Onun belli bir doz e, şeması var. O doz şemasına göre e, genellikle giderek dozu artacak şekilde e, uygulanan bir tedavi. Aslında bu antidepresan e, diye tanımlanan bir ilaç ama e, o etkisinden ziyade bu grup hastada yine e, mesane çıkış direncini artırmak için kullanılıyor.
Şimdi doz ayarlaması söz konusu olduğunda yan etkiler akla geliyor tabii.
Doğru, doğru.
E, o zaman stres tipi idrar kaçırmada kullanılan ilaçların yan etkileri nelerdir?
Yani östrojenin malum tabii e, sistemik olarak uygulandığında ya da kontrolsüz uygulandığında öyle söyleyelim, e, başka organlarla ilgili başka problemlerin ortaya çıkması söz konusu olduğundan bunun mutlaka kontrol altında uygulanması lazım. Duloksetine gelirsek, e, Özellikle gastrointestinal, yani mide bağırsak sistemiyle ilgili yan etkileri söz konusu. Bulantı bunların başında önemli ki hastaların yaklaşık dörtte birine etkileyen bir problem. Bu yüzden ilaç bırakma, yani ilacı devam etmeme oranı yüksek. Ancak görülüyor ki yüksek, şey, düşük dozla başlayarak hastaların belli bir dönem adaptasyondan sonra tam doza çıkmak bu şikayetleri azaltıyor, adaptasyon süresinde kolaylık sağlıyor. Hatta bazı hastaların bu düşük dozla dahi istenen faydayı sağlamaları mümkün hale geliyor. Dolayısıyla bu doz titrasyonu diye tabir ettiğimiz düşük dozdan yüksek doza giden bir uygulama durumu e, en mantıklısı gibi gözüküyor bu tip tedavilerde. Ha, ayrıca e, ameliyat olup da e, gerekli faydayı sağlayamamış belli bir hasta grubunda, bunu özellikle söylüyorum, herkeste değil, belli bir hasta grubunda fayda sağlandı. Ya da karışık tip idrar kaçırması olanlarda da belli oranda başarı sağlayabildiği, ileri yaş hastalarda e, bize faydalı olduğu şeklinde de e, yayınlar, çalışmalar söz konusu.
İdrar kaçırma tipleri arasında hastalarımızdan daha az duyduğumuz bir idrar kaçırma tipi de cinsel ilişki sırasında idrar kaçırma. Bunu acaba hangi tipe sokalım? Strese mi sokalım? Bunun sebepleri nelerdir hocam?
E, evet, yani sizin de belirttiğiniz gibi aslında e, oldukça nadir ifade edilen, belki de sorulmadığı sürece çok fazla ifade edilmeyen bir e, idrar kaçırma tipi. Yani e, şöyle, tabii bunların bir kısmı stres tipi idrar kaçırma hakikaten. Neden? Çünkü eğer mesane belli oranda doluluğu varsa ve mesane çıkımında da yetersizlik, yani stres tipi idrar kaçırmaya sebep olabilecek altta yatan sebep söz konusuysa o zaman ilişki sırasında idrar kaçırma söz konusu olabilir. Tabii bütün şikayetleri bütünleştirdiğimizde, derinlemesine sorduğumuzda hem ifadeden hem de genel muayeneden bunu e, stres tipi idrar kaçırmaya sokabiliriz. Ancak tabii hepsi stres tipi idrar kaçırmayla e, ilgili olmayabilir. E, aynı zamanda mesane kaynaklı bir idrar kaçırma tipi de söz konusu olabilir. Bu genellikle orgazm esnasında e, mesanenin kontrolsüz kasılmasıyla e, idrar kaçırma şeklinde söz konusudur. Tabii yine idrar kesesinin belli oranda dolu olmasıyla ilişkili bir durum. Birinci örneği e, yani stres tipi idrar kaçırma ise zaten tedavi etmek e, durumundayız. İdrar kaçırma ile ilgili e, bu tip bir durum e, cinsel ilişki sırasında oluşmasın diye. İkincisi için bir tedaviye gerek olmayabilir.